Artık konuştuk ya.
Bu arkadaş sağ olsun bak.
Arif'in şeyi.
Helal olsun lan
Televizyona çıksa sadece kelle gözükür ha.
Şuraya geç dur.
Telefon mahvoldu ya. Ver abi ver ya.
Al ya asıl.
Emre yetenekli bir kardeşimiz. Biliyorsunuz Emre'yi, Nurettin'i, Doğan'ı, yani onları burada A takıma alıp oynatan benim. Ben gittikten ve geri döndükten sonra Nurettin'in de Emre'nin de çok daha üst düzey olmasını. Hatta Eray'ı da o zaman ben aldım A takıma. Ki Eray'da müthiş gelişim var. Talha'mız var. Bir de Talha'mız var. Onu da unutmayalım yani. O da dinamit gibi oyuncu yani. Onları geliştireceğiz, öğreteceğiz. Sezon sonundan sonra hazırlayacağız. Emre geldiğimde sakatlığından dolayı Emre'yi biraz geri gördüm. Büyük bir sakatlık geçirmiş. Fakat son 2-3 gündür antrenmanlarda Emre'yi çok iyi gördüm. Yani bu fiziksel kapasitesini de yukarı taşırsa önümüzdeki haftalardan sonra da ondan da faydalanmayı düşünüyorum. Önemli bir transfer. Buradan Kayseri'den aynı sezonda bir oyuncumuzun Fransa'ya gitmesi, bir oyuncumuzun İspanya'ya gitmesi, İspanya'nın en büyük Barcelona dev bir takıma gitmesi şehrimiz adına gurur verici, altyapıdaki hocalarımız adına gurur verici. İnşallah bu sayıları çoğaltır. Hem kulübümüze ekonomik anlamda hem de prestij anlamda birçok şeyler katar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.